Merhaba. Ay sümüklü kız, hoş geldin. Şu güzelliğe bakar mısınız? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Nasılsın? İyi misin? Sevdireceksin kendini. O burnunu bir temizleyelim birazdan, olur mu? Ha, tamam. Evet, yanımızda sokakta yaşayan canlardan biri var. Sokakta doğmuş. Böyle bir burun akıntısı varmış. Bahçeye gelip gidiyormuş. Şimdi muayene edeceğiz onu, değil mi? Evet, ne kadar cana yakın ama. İnanılmaz. Ha.
Evet, çok şey ya, çok insana çok enteresan bir şekilde ilk defa bugün yakalamaya çalışırken şey yaptı, kaçtı.
Ha. Hissetti belki de buraya getirileceğini.
Hissetti. Yani kutuya koymaya çalıştım arabada kaçar mı diye. Öyle olunca başıma bir şeyler gelecek diye kaçtı. Neyse sonra yakaladık.
İyi ki yakalamışsınız. Şimdi muayene edelim bakalım seni. Evet, sokak hayvanlarının birçoğunda zaten ne yazık ki bu solunum sorunlarını görüyoruz. Daha çok kalisivirüs ve herpes virüs yüzünden oluyor bunlar. Karma aşısının içerisinde bulunan hastalıklar. Aşıları olmadığı için tabii ne annelerinde ne bebeklerde çok karşılaşıyoruz. Heh. Gözünde ne zaman olmuştu en son kapanma?
Perşembe sabahı sağ gözü kapalıydı.
Hiç damla damlattık mı bu süreçte?
Yok, damlatmadım.
Bayağı da toparlanmış gözüküyor.
Pamukla sildim. Sonra mama falan yedikten sonra kendi kendine açılmıştı.
Oh. Dur çocuğum. Bekle şimdi.
Yok, hiç atmıyor ya. Bir tek işte o elimden kaçmaya çalışırken fırladı.
Evet.
Baksana duruyor orada zaten yani.
Duruyor ya. Duman olsa şu an burayı mahvetmiş.
Bak.
Tabii.
Uysal ya.
Çok.
Uysal bir çocuk. Güzel yürekli bir çocuk. Ağzına bakalım, inşallah yaran yoktur. Bakalım bakalım bakalım. Aferin sana be. Çok iyisin ha. Yani kulaklar kırık. Çok ilginç. <laughs> Standart bir tekir gibi değil de birazcık Scottish'lik var.
Evet.
Demek ki babası falan belki artık hepsi terk ediliyor gerçi.
Keşke biri alsa bunu.
Belki terk edildi, sokağa bırakıldı. O şekilde o da çiftleşti.
Olabilir.
Ya da anlık sokağa bırakanlar oluyor kısırlaştırmadan. O da bir sorun tabii.
Hı hı.
Ha, tam bitti bu kadar. Şimdi burnunu sileceğiz senin.
Kaç aylık tahmini?
Gel bakayım bir daha. Dişlerimiz duruyor. Daha 3,5, 3, 3,5 falan gibi duruyor. Ama besili yani.
Açmak için erken mi?
Maşallah var. Besili.
Bütün gün ıslak mamayla besliyor.
Ha, iyi bakılmış bu süreçte. Toparlanmış zaten. Bayağı toplamışsınız onu.
Evet ya işte annesi de bu da iyi olsun diye şey veriyorum hep, iyi mama, yani iyi mama dediğim ıslak mamayla falan şey yapıyorum, besliyorum.
Elinize sağlık.
Ah canım.
Evet, çıkıyor.
Islak çıktı şeyler.
Direkt akıntılar gelmeye başladı. Orayı tıkamış o anlık olarak. Evet, birazcık daha temizleyeceğiz, tamam mı? Rahatlatacağız seni.
Dur.
Harika.
Seni ver bana. Tamam, çok zorlamayalım seni, evet. Zorlanıyoruz nefes alırken. Akciğerlerimizde de enfeksiyon var. Hem üst solunumda hem alt solunumda problemlerimiz var maalesef. Ha, güzelliğim benim. <laughs> Sonrasında bir de aile bulacağız onu, değil mi?
Süper olur.
Hadi inşallah bakalım.
Vallahi bence güzel olur.
Süper olur.
Evet, çok güzel bir kız o çünkü. Bir iyileşsin de önce.
Çok güzel. İyi yaşa.
Tamam, bıraktım. Bıraktım. Bir de bunun içine bakayım. Gel buraya. Oh. Çok da sıkılgansın ha. Sana biraz yaş mama ikram edebilir miyim peki? Bak ne var bende. Bir bakar mısın şuna? Şöyle bir koku salayım şuraya. Sen koku alabiliyor musun tabii? O da bir ayrı şey tabii bu tıkanıklıkla. Bak ne var burada? <laughs> Bak. Kaynağa gidiyor direkt. Olmaz. Burada. Bak. Alamıyor ki kokuyu. Bak burada bak. Ha, gördün mü? Ha, ye bakayım bir göreyim nasıl yiyorsun. Oh. Afiyet olsun. Çok da kibar yiyoruz.
Aa, evet.
Tam bir prenses.
Tam bir lady.
Evet.
<laughs> Yedin mi? Devam edelim mi? Ha, ye, moralini bozmayayım seni yemek yerken. Evet, şu ateşine bakalım şimdi senin. Dur dur, çok az kaldı. 3, 2, 1. Ateşin de var dostum senin.
Ya,
Biraz ateşimiz de var. Ateşe rağmen böyle keyifli olması sevindirici. Artık alışmış ama buna. Aslında bu süreci o yüzden birazcık da.
evet, 2 haftadır yazık bir türlü geçmedi. Yani kuruyor gibi oldu. Tekrar başladı.
Tamamdır.
Antibiyotik mi kullanacaksın?
Antibiyotik kullanacağız. Ama tabii bu viral kaynaklı bir şey de olabilir. Orasını bilemiyorum. Bazen ikisi mix ilerleyebiliyor. Öncelikle minik bir kan tahlili yapalım ona. Ne olduğunu anlayalım. Ona göre de tedavi protokolü başlatırız. Tabii biraz isyanı koparacağız muhtemelen.
Yani şey kan alıyorken falan.
Tabii. Azıcık kan lazım bana dostum.
Eyvah.
Alışsın biraz sese.
Bu ne? Diye bakıyor.
Eldiven ve tak abicim bir taraftan. Dur bakalım. Muzur. Bu yaşta eldivenlerle tanışıyorsun. Bak. Azıcık daha kısalım onun sesini. Dur bakalım şimdi. Bekle.
Bu ne?
Dur.
Direkt sesi çıkıyormuş ya.
Ya
Bitti. Bitti.
Çok az kaldı.
Az kaldı.
Evet, al ablası pamuğunu.
Evet ya.
ne güzel oldu, çok güzel.
Aferin sana be.
Aferin sana be.
Bu kadar işte ya.
Aferin sana.
Bırakıyorum. Oy benim güzelim. Yaş mama vereceğim sana yine. Evet.
Tamam oğlum. Bitti. Az kaldı.
Kalksın.
Aferin sana. Çılgın.
Şimdi 5 dakika içerisinde çıkacak sonuçlar. Bir görelim, sonuçları görüp ona göre de ilaç tedavisini başlatalım. <laughs> Yesinler seni, aferin sana.
Bence hiçbir şey yapamayacak bu kadar.
Evet.
Birazcık pirelerimiz var.
Ay.
İç parazit de zaten vardır muhtemelen. Onlar için de bir tedavi başlatacağız. Şeyleri nasıl ilerleriz? Antibiyotik tedavisinin minimum bir hafta sürer. Minimum.
Sizin burada kalacak yeri var mı? Box var mı? Koyabiliyor musun?
Kalacak yerler var tabii.
Kalsın.
Oo, seninle kanka olacağız. Ha, burada kalacakmışsın.
Yerlerinden de
Oh, birlikteyiz.
Pirelerinden de tamam.
Sana hava tedavisi de veririz. Daha hızlı iyileşirsin, olur mu? Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Evet, şu vitaminini yer misin önce? Ah. Bak. Güzel mi? Bir bak bakalım tadına beğenecek misin?
Aa, nasıl yiyor?
Bu bir vitamin pastası. Solunum yolu problemlerinde iyi geliyor bu tarz ürünler. Bir vitamin desteği de kullanmış olacağız onu bu süreçte.
Oburcan ya. Ne versen yer.
Her şeyi yiyor. İnanılmaz iştahlıyız. Müthiş. Evet, ben sana yaş mama vereyim, o sırada iğneni yapayım, olur mu? Bak.
Rüşvet karşılığı.
Tabii. Rüşvetsiz olmaz. Sen bir uğraş onu yemeye. Ah, ben de seni cimcikleyeyim o sırada. Koku alamıyorsun biliyorum. Evet.
Evet, bence de yani.
Bravo sana. Aferin sana be. Bir tane daha var. Sen yemeye devam et. Bravo sana. Biraz da vitamin vuralım sana. Bitti mi? Bir tane daha mı?
Bitmek üzere.
Yani artık tutmak istiyorsak biraz daha vermemiz gerekiyor.
Buyurun efendim. Evet, bu çok acıtacak. Yes. Bitti. Aferin sana be. Ne oldu? Anladın mı ne olduğunu? <laughs> Kaçıyor. Kaçıyor, kıyamam. Evet, damlanı da yapıyorum. Sonra seni aşağıya alıyoruz. Birazcık uyuyacağız, tamam mı? Dinleneceğiz, iyileşeceğiz. 8 saat içerisinde pirelerden de kurtulacak.
Dur bakalım.
Yine iç parazitlerinden de kurtulacak. Bravo sana.
Git ya.
Aferin, bu kadar.
Yemeyecek misin?
Çok iştahlı maşallah. Allah nazarlardan korusun.
Nimet ziyan etmeyelim dedi.
Tamamdır, alabiliriz onu. Güzel kız. Hoş geldin. Ne haber? Nasılsın? <laughs> Evet, biliyorsunuz birkaç gündür bizimle tedavilerine devam ediyoruz. Çok hızlı cevap verdi tedavilere. Çok daha iyiyiz. Evet, solunum yolu hastalıkları birazcık yavaş iyileşiyor aslında ama o gerçekten hızlı bir cevap verdi bize. Ama daha zamanımız var değil mi? Evet, iş daha da çok yerinde benim güzel kızımın. Nereye kaçıyorsun? <laughs> Olmaz, gidemezsin. Yemeğini güzel yiyor mu?
Çok güzel yiyor.
Aferin sana. Gel bakalım. Bekle. Dur kız. Aferin sana. Evet, çok daha iyi. Evet, iğne olacağız dostum. Evet, ona ara ara hava tedavisi yapıyoruz. Bir taraftan ilaçlarına devam ediyoruz. Burun temizliği yapıyoruz sık sık. Ya eskiye nazaran burun temizliği yaptığımızda çok daha az mukus çıkıyor. Sen bayağı keyiflisin de bugün ha. Ne oldu öyle? Yaş mama yiyecek mi? Bak ne vereceğim sana. Gel. Gel bakalım. <laughs> Deli. Kaçırdı. Koku alamıyor yine. Ha, ye bir tanem. Aferin sana. Evet, ben de iğneni vurayım bir taraftan. Yiyor musun? Alıştın artık. Aferin benim kızıma. Evet. En sevmediğin kısma geldik bakalım. Yakala amcası. Gel bakalım. Bunu hiç sevmiyor. Burnunu bu şekilde temizliyoruz. Şimdi kürebilirsin. Bravo. Hah. Salabilirsin. İyi misin? Var mı bir şeyler? Evet, gel silelim burnunu. Evet, bunu ilk yaptığımızda o kadar mukus çıkmıştı ki. Tertemiz oldu bak burnun. Aferin benim bir taneme. Şimdi bir hayli temiz. Hadi sümkürebilirsin. Ha, sökat bir şey varsa temizlendin mi yoksa? Evet, gel bakalım bir kere daha. <laughs> Yiyeceksin. Dur, yersin dur. Bekle.
Hı. Aferin sana be. İyi ya, bayağı temizlenmiş içerisi. Oh, yarasın, açılsın burnu benim çocuğumun. Hı. Evet, gel bakalım, bunu da yutalım. Sonra yatışa. Yuttun mu? Aferin sana. Çok güzel kedi ya. Evet, bir taraftan da ona aile arıyoruz. Eğer onu yuva olmak isterseniz arayın, olur mu? Ha, olur mu? Aile bulacağız sana. Ha, yaramaz kızım benim. Hadi koş.